Şekil birde verilen A B C D paralel kenarının B ve C köşeleri A D kenarı üzerine gelecek şekilde E F boyunca katlanıp şekil iki elde edilmiştir. A D on üç, A B yirmi ve D E on santimetre ve A D C açısı altmış derece olduğuna göre A C E F dörtgeninin çevresi kaç santimetredir diyoruz sevgili gençler. Peki sevgili arkadaşlar, bakınız ne yapmışız aslında? Şurada bakın E F boyunca katlayıp bu hale getirmişsek, bakın eski haline yine çevirmeye çalışırsak bunu, eski hali şöyle bir şeydir. Gördüğünüz gibi buranın tamamı yirmiymiş arkadaşlar. on burasıysa on da burasıdır. Bu katlanıp buraya geldiğine göre bakınız burası da on olacaktır. Şurası altmış derece olduğu için burada eşkenar üçgen vardır. Dolayısıyla burası da on olacaktır sevgili gençler. Peki A D'yi yani B C'yi fark etmez. Aynı çünkü. on üç vermişiz. O zaman buraya ne kaldı? üç. Peki sevgili arkadaşlar burası on üç ise bakınız bunun katlanıp şu A D üzerine gelebilmesi için bunların birbirine paralel olması gerekiyor. Dolayısıyla E F de on üçtür sevgili arkadaşlar. Peki yine bakın bu paralel kenar olduğu için eğer E F paralelse orta tabandır. Demek ki burayı da on yapacak. Burayı da on yapacak. Evet, bizden sorulan şu çevre üç, on üç, yirmi altı, otuz altı. Yani cevabımız E'dir sevgili arkadaşlar.